Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok basit bir örnek göstereceğim. Bu örneğimiz beşin katlarına kuruluyor. beşin beş ve beşin katlarına kuruluyor ve artı dört ilmek şeklinde oluyor. Çok yönlü kullanabileceğiniz bir örnek. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yapımı da çok kolay, çok basit. Şimdi bir tane kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir, iki ilmek ters ördüm. Şimdi bir kere doladım. Bir, iki, üç ilmeği birlikte örüyorum. üç ilmeği şişimden çıkartmadan öndeki bir, iki ilmeği sağ şişime alıp sonra sol şişime alıyorum. Onları bir kere daha örüyorum. Böylece üç ilmekten arttırmamla birlikte üç ilmek elde etmiş oldum. Şimdi iki tane ters örüyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Arttırdım. üç ilmeğimi aldım. İpin katına ayrılıyor. üç ilmeğimi aldım, bir kere ördüm. Sonra baştaki iki ilmeğimi şişten çıkartmadan sağ şişime alıyorum. Üçüncü ilmeğimi boşa çıkarttım. Bu iki ilmeğimi bir kere daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek çıktı. Şimdi bir, iki tersimi ördüm. Yine arttırdım, doladım. bir, iki, üç ilmeğimi aldım. Bir kere ördüm. Bir ile ikinciyi şişime aldım. Üçüncüyü çıkarttım. Bir kere daha ördüm. üç oldu. Şimdi iki kenar ilmeğimi daha örüyorum. İki ters ilmeğimi, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Bitti. Şişimde şu anda on dokuz ilmek var arkadaşlar. on beş ilmek artı dört ilmek. Kenar ilmeğimi ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örgü örmüştük. Onları iki tane düz örgü olaraktan ördüm. Tersler düze döndü arka sırada olduğum için. Şimdi tekrar doladım şişime, pardon şu şekilde doladım. İki ilmeğim ve arttırmış olduğum ilmeğim üç ilmek. Bunları bir kere ördüm. iki ilmeğimi sol şişime aldım. Sonra sağ şişime aktardım ve bu iki ilmeği tekrar ördüm. Şimdi önümde iki tane düzüm var. bir, iki. Onu da ördüm. Tekrar doladım. bir, iki ve üçüncüyü iki ilmek artı bir arttırma ilmeğimi bir kere ördüm. iki ilmeğimi sağ şişime aldım. Sonra sol şişime aktardım ve bir kere daha ördüm. bir, iki düz ilmeğim, bir kere daha doladım. Bu arada tersten örüyoruz bunu. Biraz önceki sıramız düz sırasıydı. Bu ters sırası. Bir kere kestim üç ilmeğimi, iki ilmeğimi diğer şişe aldım. Tekrar sol şişime taktım. iki ilmeğimi bir daha ördüm. iki düz ilmeğim kaldı. bir, iki, bir de kenar ilmeğim ördüm. Örneğimiz bu kadar basit. Tek sıralı bir örnek. Aynı şeyi tekrar ede ede birkaç sıra örelim. Kenar ilmeğim, iki tane tersim, arttırıyorum. üç ilmeğimi örüyorum. Baştaki iki ilmeğimi sol şişime alıp tekrar sağ şişime alıp bir kere daha ördüm. Evet. Şimdi iki ters ilmeğim. Yine arttırdım. bir, iki, bir, iki, üç ördüm. Şişimden ilmeklerimi çıkartmadım. iki ilmeğimi aldım. Bir daha ördüm. Bitti. bir, iki ters ilmeğimi ördüm. Bu arada da katını ayırıyorum ipin. Evet. Bir kere daha arttırdım.
üç ilmeğimi birlikte ördüm. Sonra ilk iki ilmeğimi bir kere daha ördüm. İki ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördüm, bitirdim. Arkadaşlar örneğimiz bu kadar basit işte. Çok güzel oluyor. Yukarı çıktıkça daha güzel oluyor. Bir iki sıra daha sizinle beraber örelim. Kenar ilmeğim. Şimdi ters yönündeyiz örgünün. İki tane tersim vardı. Onlar düz geldi. Doladım. İpliğim benden tarafta. üç ilmeğimi ördüm. İlk iki ilmeğimi sol şişime, sağ şişime aldım. İlk iki ilmeğimi bir kere daha ördüm. Şurada ipin katı ayrıldı. Evet. Şimdi bir, iki düzüm ördüm. bir, iki ve arttırdığım ilmekle birlikte üç örüyorum. Ördüm. İlk iki ilmeğimi tekrar ördüm. bir, iki düzüm ördüm. bir, iki, üç. İlk iki ilmeğim bir kere daha. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Kameranın arkasına örmek çok zor. Ve bakın burada da